Merhaba arkadaşlar, bugün hi level 55 UAL 402 televizyonla ilgili geçen videomda unuttuğum, şimdi aklıma gelen birkaç bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle kumandamızda şöyle ayarlar kısmına, CC yazan kısma basıyoruz. Bastığımızda karşımıza ayarlar çıkıyor. Burada resim modu var. Bu resim modunu standart kullanıcı, ben standart modda tutuyorum. Siz bunu değiştirebilirsiniz kendi zevkinize göre. Parlaklık, kontrastını falan ayarlayabilirsiniz buradan. Daha sonra geri gelelim. Tekrar ayarlara basalım. Ses. Burada ses var mesela. Ben bunu tekrar, yani genelde bütün televizyonlarda bu standart olarak duruyor ama standartı değiştirebiliyorsunuz. Film modunu alırsınız, müzik modunu alırsınız. Burada bunları değiştirebiliyorsunuz. Balans ayarları yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey artık. Şimdi gelelim uydu kurulumuna ve kanal düzenlemesine gelelim. Beraber bunları görelim. Şimdi program kısmına geldiğimizde otomatik arama, otomatik uydu araması yapabiliyorsunuz ve elle arama yapabiliyorsunuz. Ben bunu elle yaptım. Bu kısma girdiğiniz zaman TürkSat 3A 4A seçiyorsunuz. TP kısmından da 12328 /6666 bunu seçtiğiniz zaman kanallarınız televizyonunuza yüklenir. Belli bir tarama yapıyor. Tarama yaptıktan sonra OK tuşuna basacaksınız ve kanallarınız yüklenecek. Daha sonrasında burada geldiniz. Kanal düzenlemek istiyorsunuz. Mesela bakalım Fox TV 6'daymış. 6'dan 7'ye almak istiyorum veya 12'ye almak istiyorum bunu. Tekrar kumandamızda bulunan şu mavi tuşa basacağız. Bu mavi tuşa bastığımız zaman Fox TV'yi seçmiş oluyorum. 9. Mesela 9 numaraya geliyorum. Tekrar maviye basıyorum ve bu ikisinin yer değiştirdiğini görüyorsunuz. Yani kanalları bu şekilde tek tek elle ayarlamanız lazım. Bunun daha farklı bir yolu yok. Taşıma bu şekilde. Tekrar bir tane yapalım. Mesela CNN Türk'ü alalım. Tekrar maviye bastık kumandadan. 12 ile yer değiştiriyoruz. Ve ikisi birbiriyle yer değiştirdi. Eğer bu CNN Türk'ü gizlemek istiyorsanız da gene kumandamızda bulunan yeşil tuşa basıyoruz. Yeşil tuşla da kanalımızı gizleyebiliyoruz veya kırmızı tuşla kanalımızı silebiliyoruz. Şimdi aşağıya gelelim. Burada sinyal bilgilerimizi görebiliyoruz. Dediğim gibi TürkSat 3A 4A'yı seçip 12328'e 6666 olacak. Daha sonra geri gelelim. Aşağı indim. Bakalım başka ne özelliklerimiz var. Fonksiyonlara geldim. OSD zamanlayıcısı, ses dili ayarları. Bunlar zaten otomatik olarak yüklü geliyor. Zamana geldiğimiz zaman da uyku zamanlayıcısı var. Televizyonu kendine uyku moduna almak için 10 dakika, 20 dakika gibi 10'ar dakikalık boşluklarla kendine bir ara veriyor. Bunu ben kapalı tutuyorum. Otomatik kapanmada olabilir. Hani televizyonun karşısında uyumuş olabilirsiniz. 4 saat sonra kendisini kapatsın demişim ben mesela. Bunu 3 saatte yapabilirsiniz ya da komple kapatabilirsiniz. Ama ben genelde bunu 4 saatte tutuyorum. Daha sonra geldiğimde Kilit kısmı var. Şöyle kilit kısmına gelelim. Sistem kilidi. Burada şifreleyebiliyorsunuz. Bir şifre belirliyorsunuz ve sistemini kilitleyebiliyorsunuz televizyonun. Böyle bir özelliği mevcut. Tekrar bir şey göstermek istiyorum şimdi size. Gene kumandamızda bulunan şu kırmızı tuşa basıyoruz şurada. Biraz netlemek istiyorum daha rahat görmeniz için. Şu kırmızı tuşa bastığımızda televizyonumuzda şöyle bir menü geliyor karşımıza. Bugün mesela Fox TV izliyormuşuz. Fox TV çarşamba günü bunların olduğunu, perşembe günü bu programların olduğunu, yani yayın akışını önceden görebileceğiniz bir alan var. Şu tekrar dediğim gibi kırmızı tuşa bastığımızda bunu görebiliyoruz. Başka bir özellik olarak favori kanallarınız mevcut. Şurada gene kumandanın altını tekrar netlemek istiyorum. Kalp işareti var. Bu kalp işareti sol altta. Buna bastığınız zaman burada favori kanallarınız çıkıyor. Şu an bende favori kanal mevcut değil ama herhangi bir kanalı favorilemek istiyorsanız üstüne gelip sadece kalp tuşuna basmanız yeterli. Daha sonra bakalım başka ne özelliğimiz var anlatmadığımız, unuttuğumuz. Şimdi gözden kaçan bir özelliği de anlatmak istiyorum. Burada kumandamızda geldiğimiz zaman EPG düğmesi var. Bu EPG düğmesine bastığımızda şu anda izlediğimiz kanal karşımıza çıkıyor. Bu şekilde aşağıda kırmızı tuş gördüğünüz gibi kayıt yazıyor. Kumandamızda kırmızıya bastığımız zaman programı kaydediyoruz. Burada kayıt yapabiliyoruz. Şimdi ben bu kaydı başlatacağım mesela. Okeyliyorum bunu ve şu anda kaydetmeye başladı. Gördüğünüz gibi 21.09, 21.10. Bunun boşluğunu siz ayarlayabiliyorsunuz. Yani televizyonunuzun hafızasına göre değişen bir şey. Bu daha uzun kayıtlar da alabilirsiniz. Kaçıracağınız bir programı televizyonu açık bırakıp kaydını alıp daha sonrasında da izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.